Olan kullar şaha dizilsin.
Dur lan.
Benim benim.
Ne yatarsın günlerin geldi.
Tamam. Düz yapsana şunu. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Kim alıyorsun? Kim kim? Lan kim alıyorsun?
Ben bir şey yazıyorum, dur bir dakika. Dur dur.
Ya lan hadi ya.
Al amına koyayım al. Nerede bu?
Hayır ben Paris. Gel gel gel.
Tamam dur. Neredeydi Almanya'm benim?
Tamam ben de yok.
Tamam gel.
Hadi. Hadi. M lan yaz lan mal.
Lan Mert Kuzey. Mert Kuzey. Ben Bayern.
Ha iyi yapma.
Tamam.
İyi.
Yanımda Hınzır da var bu arada. Güzel bir maç çıkaracağız ya.
Bu niye 89?
Ya kanka o çok ağlıyorsun ya. Vallahi konuşma artık.
Siktirin gidin.
Kimlik var o ya. Uy.
Bu ayarladı.
Aa Müller var lan.
Ama sen güncelleme yaptığına emin misin?
Ben yapmadım güncelleme. Oğlum güncelleme yapan erkekler gibi oluyormuş. İran konu Aldiniz alır ya. Zaten kanka alırım ya.
Ya al, gel lan. Anneni zıngala makkala yapmasın.
Kanka vallahi halk beni destekliyor şu anda. Merkuzey kaç maçtan çıkma. Liverpool bu. Ben bunu bir tokatlayayım.
Football has the power to enthrall, to captivate.
Aa, bu kamera ne?
Tamam.
Kamera ne kanka? Kendin yapıyorsun.
Ona söyle. Bak ona söyle. Ben bunu 9-2 falan alıyorum. PS.